Evlenecek çiftlerimiz mutluluğa ilk adımı atarken siz kendinizle, misafirlerinizle ilgilenin, gerisini biz halledelim.
Damla Müzik Organizasyon olarak orkestrası ve deneyimli ekibimizle hizmetinizdeyiz.
Damla Müzik Organizasyon tek bir çatı altında onlarca hizmet ayrıcalığıyla, üstelik en uygun fiyat avantajıyla sizleri bekliyor.
Düğün, nişan ve tüm özel günlerinizde orkestra, ses, ışık, anında fotoğraf çekimi ve sıcak baskıyla anında resim hizmeti.
Kamera, fotoğraf iç ve dış çekim, dijital albüm, gelin albümü, aile albümü.
Düğünlerinizde gönlünüzce eğlenmeniz için profesyonel düğün orkestrası.
Konforunuz için masa, sandalye, çadır, sandalye giydirme, gelin masası, gelin yolu, kına tahtı hizmeti burada.
Ayrıca okullara özel indirimle albüm, sene sonu eğlenceleri, mezuniyet, yıl sonu çekimleri de Damla Müzik Organizasyon'da.
Üstelik şimdi kamera ve video çekimlerinizde %20 indirim avantajıyla.
Damla Müzik Organizasyon en mutlu günlerinizde hep yanınızda.
Tanju Kahraman, telefon 0542 212 74 87.